Sayın dinleyiciler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. İlk önce günün güncel haber başlıklarını dikkatinize iletiyoruz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Araz Nehri üzerinde İran istikametinde yeni bir yol ve köprü yapılmasına ilişkin genelge imzaladı. Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı ile görüştü. Azerbaycan'la Hırvatistan arasında işbirliği konuları müzakere edildi. Değerli dinleyiciler, şimdi daha ayrıntılı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Horadiz, Cebrail, Zengilan, Avent Karayolu'nun İran İslam Cumhuriyeti'ne bağlanması ve Araz Nehri üzerindeki köprü inşaatının devam ettirilmesine ilişkin kararname imzaladı. Kararnameye göre Horadiz, Cebrail, Zengilan, Avent Karayolu'nun İran İslam Cumhuriyeti ile bağlantısının ve Araz Nehri üzerinde köprü inşaatının devamı amacıyla Azerbaycan Cumhuriyeti'nin 2023 yılı devlet bütçesinde öngörülen Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Rezerv Fonu'ndan Azerbaycan Karayolları Devlet Ajansı'na 14 milyon manat tahsis edildi. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Birleşik Arap Emirlikleri'ne yaptığı resmi ziyaret kapsamında Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı Abdullah bin Zayed Al Nahyan ile görüştü. Toplantıda Azerbaycan'la Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki ikili ve çok taraflı işbirliği gündeminin yanı sıra bölgedeki mevcut durum ele alındı. İki ülke arasında siyasi, ekonomik, ticari, enerji güvenliği, yatırımlar, insani yardım, eğitim, kültür ve benzeri alanlardaki mevcut işbirliği gündeminin gelişiminin tatmin edici olduğu kaydedildi. İlişkilerin gelecekteki gelişme umutlarının müzakeresi ve mevcut sözleşme hukuk tabanının genişletilmesi açısından siyasi istişare mekanizmasının kullanılmasının önemi vurgulandı. Bu da sahtekarlığın ve beceriksizliğin bir başka göstergesidir. Ermenistan Dışişleri Bakanlığı bilinçli olarak uluslararası toplumun kafasını karıştırıyor. Bu ifadeler Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Basın Servisi Başkanı Ayhan Hacızade tarafından Ermenistan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Anna Badalyan'ın iddialarına yanıt olarak sosyal medya hesabından belirtti. Hemen hatırlatalım ki Ermenistan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Azerbaycan ordusunun terörle mücadele tedbirleri sırasında mağdur olan kişilerin sözde istatistiklerini açıklamıştır.
Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov, Çin'e yaptığı iş gezisi çerçevesinde Azerbaycan'ın Çin Büyükelçiliğini ziyaret etti. Burada Azerbaycan halkının genel milli lideri Haydar Aliyev'in anıtı önüne çiçekler bırakarak anısına derin saygı ifade edildi. Daha sonra Savunma Bakanı, Çin'in savunma sanayi kompleksine ait olan çeşitli şirketlerin başkanlarıyla bir araya geldi. Azerbaycan'ın Çin Büyükelçisi Bünyat Hüseynov'un da katıldığı toplantılarda ortak işbirliğinin mevcut durumu ve gelişme olasılıkları ele alındı. Ayrıca karşılıklı ilgi duyulan diğer konularda da ayrıntılı fikir teatisinde bulunuldu. Hırvatistan-Azerbaycan işbirliğini genişletmek, Azerbaycan'ın hukuk sistemini ve reformlarını tanımak amacıyla Hırvatistan Adalet Bakanı Ivan Malenica başkanlığındaki heyet Azerbaycan'ı ziyaret etti. Adalet Bakanlığı'nda iki ülkenin Adalet Bakanları toplantısı düzenlendi. Toplantıda Azerbaycan'la Hırvatistan arasındaki ilişkilerin başarılı bir şekilde gelişmesi, devlet ve hükümet başkanlarının ikili ilişkilerin güçlendirilmesindeki özel rolü ve karşılıklı ziyaretlerin altı çizilirken Hırvatistan Başbakanı'nın yakın zamanda Azerbaycan'ı ziyaret edeceği kaydedildi. Azerbaycan'ın Türkiye Büyükelçisi Reşat Mehmedov, Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi Türkiye Heyeti Başkanı Yıldırım Tuğrul Türkeş ile görüştü. Reşat Mehmedov bunu sosyal medya hesabından yazdı. Tarafların Avrupa Konseyi bünyesinde Azerbaycan'la Türkiye arasındaki işbirliğini görüştüğünü söyledi. Türkmenistan Meclis Başkanı Dünya Gözel Gulmanova, Azerbaycan'ın bu ülkedeki Büyükelçisi Kısmet Gözelov'u kabul etti. Dünya Gözel Gulmanova, Kısmet Güzelov'u Türkmenistan'a Büyükelçi olarak atanmasından dolayı tebrik ederek bundan sonraki faaliyetlerinde başarılar diledi. Toplantıda Türkmenistan ile Azerbaycan arasındaki ilişkilerin siyasi, ekonomik, kültürel, eğitim ve insani alanlarda daha da geliştirilmesinin önemine vurgu yapıldı. Parlamentolar arası işbirliğinin daha da geliştirilmesinin ilişkilerin güçlendirilmesi açısından büyük önem taşıdığı belirtildi. Toplantıda ayrıca iki ülke arasındaki ikili ve çok taraflı işbirliğinin gündemindeki konulara ilişkin gelişme umutları doğrultusunda karşılıklı çıkarları ilgilendiren diğer konular da ele alındı. Kaçkın ve zorunlu göçmenlerle ilgili devlet komitesinde bir sonraki yönetim kurulu toplantısı yapıldı. Toplantıda büyük dönüş kapsamında 3188 kişinin kendi topraklarına yerleştirildiği belirtildi. Büyük dönüş programı uyarınca devlet başkanının görevlerinin ve komiteye verilen tedbirlerin yerine getirilmesi yönünde amaçlı çalışmaların yürütüldüğü vurgulandı. Sayın dinleyiciler, ana haber bültenimiz sona erdi.